Tavuk döner hem lezzetli hem de ucuz, dolayısıyla vazgeçilmez. Ama birçok yerde yarım ekmeği 1 liradan satılıyor. Bu kadar ucuz olması mümkün mü? Standartlara uygun yapılırsa elbette hayır. Ama gıda teröristleri akla hayale gelmeyecek hileler yapıyor.
Hızlı tüketilen gıdalarda Türkiye'de bir numara tabii ki dönerin, özellikle de tavuk dönerin, ama maalesef tüm denetimlere rağmen halen da sokak aralarında 2 liraya 1 liraya tavuk döner satılabiliyor. Peki bu nasıl mı yapılıyor? İşte yanıtı. Tabii ki ucuza tavuk döner satabilmenin yolu maliyeti düşürmeden geçiyor. Peki maliyet nasıl mı düşüyor? İlk yolu böyle bir döner düşünelim. %30'unu deriden yaparsak, %70'ine tavuk koyarsak ne olur? Bir anda maliyet %30 aşağı inmiş olur. Böylece de 2 liraya 3 liraya tavuk döner satılabilir.
Gerçek birebir tavuk nasıl olduğunu eğer müşteri anlayacaksa bu şekilde bakacak. Bak, tavuklar tek tek tane tane takılmış ve butla beraber karışım olmuştur ve içinde hiçbir karışım yoktur. Sadece ve sadece sos vardır.
Ve maliyeti düşürmenin bir diğer yolu süpermarketlerde satılan ve tarihi geçen tavukların yeniden piyasaya sürmesi. Peki bu nasıl mı oluyor? Marketler bu tavukları iade ediyorlar ancak işte bazı sahtekarlar o tavukları piyasadan ucuza topluyorlar. Yani normalde 15-20 liraya alabilecekleri bütün bir tavuğu 5 liraya alıyorlar. Ne oluyor? Onu da ondan sonra bir tavuk döner haline getirdikleri zaman rahatlıkla 1 liraya veya 2 liraya satabiliyorlar. Gerçek tavuk ne kadardan aşağı olmaz yarım ekmek.
Kesinlikle 5 liradan aşağı olması mümkün değil. Çünkü yarım ekmek, kıvırcığı, salatası, domatesi, sosu, ekmeği, peçetesi 5 lira. Yani kazançla beraber.
Sırada sahtekarlık yöntemlerinin üçüncüsü var. Hepimizin aslında bildiği bir şey, makine kıyma. Makine kıyma nedir? Bir bütün tavuğu alırsınız, kıyma makinesine atarsınız. Yani içinde ayağı vardır, iç organları vardır. Buna hiç bakılmaz ve diğer taraftan kıyma olarak çıkar. İşte bu çıkan kıyma da normal tavuk etlerinin arasına yerleştirilir. Böylece ucuza bir tavuk döner üretilebilir. Dolayısıyla da uygun fiyata da satılabilir.
Yani dünden kalan bir tavuk bugün satılırsa o tavuğun zehirlenmesi ve kusmalara yol açacağı apaçık ortadadır.
İşte yapılan sahtekarlıklar bunlar. Peki neden mi bu kadar fazla dikkat çekmek istiyoruz? Çünkü gıda mühendisleri önemli uyarıyorlar. Tavuk döner yerken aman dikkat diyorlar. Sebepleri ise apaçık ortada. Yani olası zehirlenme durumları.